Diğer koyun sürülerinden birkaç gün sonra geçen koyun sürüleri. Hayır. Hayır Karabaş gel. Karabaş gel. Karabaş. Hayır. Gel buraya Karabaş gel. Karabaş gel. Karabaş. Karabaş. Karabaş ayrıl. Aleykümselam abi, kolay gelsin. Nereden böyle?
Köyden yaylaya.
Hangi köy?
Eğri'ye.
Eğridere'den yayla. Ladik yaylasına mı?
Hadi.
Ladik. Kaç günde gidiyorsunuz oraya?
Gel oğlum. Ne?
Kaç günde gidiyorsunuz oraya?
Dört gün.
Dört günde. Konaklıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çadır atıyorsunuz konaklarken.
Evim hazır.
Sabah mı çıktınız Eğridere'den?
Sadece aynen sabah çıktık.
Akşama konaklayacaksınız inşallah.
Allah nasip ederse.
Nerede konaklıyorsunuz abi?
Soğuk biraderler Asarcığım.
Asarcık Soğukpınar. İsim, soy isim?
Aynen orada. Haytoğlu Süleyman Aygün.
Hayt, Haytoğlu Süleyman Aydın. Memnun oldum abi, kolay gelsin.
Teşekkür. Teşekkür ettim kardeşim. Sağ ol, sağ ol.
Görüşmek üzere. Hayırlı Hadi hayırlı günler. Girin gidin. Girin gidin. Hayır. Sürüyle beraber misiniz?
Aha. Aynen abi.
Yaylaya Ladik.
Evet. Ya bizi paylaşıyor musun?
Evet.
Paylaş. Paylaş abi paylaş. Hatta yolcusu kalmasın. Sağ olasın.
Harun Kaya YouTube kanalından bakarsınız. Yarına atarız. Hadi hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, bazı bölgelere biliyorsunuz dolu falan yağmıştı. O yağmur buralara da geldi. Bakın sel sularına dönüşmüş. Sabah saatinden sonra dün ve bugün bir aralar bayağı yağdı. İşte yağan yağmur sonucu akan sel sularını görüyorsunuz. Bu bahar bayağı bir yağmurlu yağışlı geçti. Gerek otları kazıyamadık, gerekse ot biçemedik. Ama yağmur berekettir. Yağmur olsun daha iyi. Bakın şu yeşilliğe bakın, doğaya bakın. Irmakların arasında uzanan dağlara bakın. Yemyeşil. Cennette diyebilirsiniz buraya. Cennet o olmasa bile öyle bir yorum yani de o güzellikleri, yani güzelliği belirten bir sözcük diyelim. Bakın etrafa yemyeşil yağmurlar sayesinde, baharımız sayesinde yeşilliği de paylaşıyorum sizlerle. Tabii bugün ne yapıyorum? Az önce iş yerinden çıktım ve de sizlerle bu durumu paylaşayım dedim. on dokuz yirmi bir geçiyor. on dokuz on beş geçe iş yerinden çıktım. Tabii elemanlar, çalışanlar on dokuzda paydos ettirdim. Çünkü bir önceki günde saat sekize kadar çalışmıştık. Hadi şimdi evin yolunu tutup tabii akşam yemeğini yiyip de bazı YouTube kanalıma bakarım, soruları cevaplarım. Oradan sonra tabii bu aralar arkadaşlar ses sesi var mı bilmiyorum. Bu aralar annemler, babamlar hacca gidecekler pazar günü. Tabii o durumda da video yapma imkanım olabilir. Gece saatlerinde hacca uğurlayacağız. Bu dönemlerde hacca gidecekler diye misafir ziyaretleri oluyor. Tabii bu akşam da gelir. Her akşam geliyorlar neredeyse. Hayırlısıyla inşallah gidip gelenler. Korona nedeniyle, yani korona olduğu gün zamanda gidecekler. Hatta parayı yatırmışlardı.
Evet arkadaşlar. Ee, tabii korona döneminde hac, hac paralarını ödemişlerdi hatta. O zamanlar biliyorsunuz, biliyorsunuz piyasada bozuktu. Hac parasını ödedikten sonra hac ayları iptal edildiğinde birçoğunuz da bilir, parayı geri hesaplara aktardılar. Ama hac için biriktirilen paralar dolar karşısında değer kaybetmişti. Yani Arap parası da çevrilince hac parasını yani öderken Arap parası da çevirdiler. Sonra hac iptal edin tekrar T L olarak geri verdiler. Bu durumda zaten e, piyasada bozukluk sebebiyle bir de paraların geç iade edilmesi sebebiyle paraların eridiğini biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. Neyse ki aradan iki yıl falan geçti artık. Allah'a şükürler olsun, hac sonunda hacca gidebilecekler. E, iki yıl önce gitseydiler tabii o zamanlar belki daha sağlıklıydılar. Belki daha dinç giderlerdi. Artık yaşları da çok uzadı. Belki de yoğun talep vardır. Belki de belki de bu yıl çok kalabalık olacak. Tabii çok kalabalık olunca hac ziyaret nasıl olur bilmiyorum. Buradan tüm hacca gideceklere hayırlı hac yolculukları dilerim. Kendinize dikkat edin. Evet arkadaşlar, sonunda Bolat Atom yedi H P dizel çapa makinesi geldi. Bunu da babam getirdi, o yüzden içerik yapamadık. Biliyorsunuz babam hacca gidecek tabii. Çarşamba ilçemizde işi varmış bugün, yoksa ben alacaktım zaten. Şimdi burada ne olmuştu? Makineye ne zaman şey sipariş etmiştik, kargoya ne zaman verilmişti bir bakalım şimdi. İnternet yavaşladı galiba, pek açılmıyor. Kargoya verdik sanırım. Kargo bize gelene kadar altı gün geçti maalesef ki. İnternet daha açılmıyor. Sanırım yağmur yağacak. üç tane kasa var. Biri arka tarafta, üç tane kasa. Motorları yok. Sebebi ise Bolat firması gerek çapa makinesi gerekse motorları maalesef ki yetiştiremiyor. Aşırı yoğun talep nedeniyle yani gerektiğini mesai bile yapıyorlar. Bu riskleri de göze alıyorlar.
İşte buna rağmen yine yetişmiyor. İnşallah üstesinden gelirler. Evet, bu arada mısırlarımız büyümeye başlamış. Ektiğimiz mısırları görüyorsunuz. Ben bu aralara dikmiştim. Teker teker dikmiştim. Ama annem rastgele ekmişti. Ben dememiştim yani teker teker dikeceğim diye. Bu yüzden her tarafta mısır büyümüş. Özellikle aşağılarda bol bol fasulyeyi görebilirsiniz. Aşağı inin lan, sigara içmeyin yukarı çıkıp çıkıp. Ha, iyi içtiniz yani. Evet, bol mısır kalmış. Fasulyelere bakın, tam da orta kısımda kalmış. Buraya çöte dikeriz, fasulye çötesi. Başka biri olsaydı burayı mutlaka fındık dikerdi. Bizim çevremizde gördüğünüz her yerde fındık var. Dolu dolu fındıklar var. Bu tarla sayesinde, mısırlar sayesinde, fasulye sayesinde, fasulye ile örneğin ne yapıyorsunuz? Konservenizi yapabiliyorsunuz. Mısırla ise yılda çuval çuval mısırlarınız durur. Değirmen var zaten, su değirmeni, orada mısırı öğütürsünüz. Mısır ekmeğini yersiniz. Mısır çorbasını yersiniz. Birçok yemeği de yapılıyor mısır unuyla. Bazen de balık kızartıyorsunuz biliyorsunuz mısırla. Bir zamanlar buraların her yeri ekin tarlalarıydı. Buğday ekiliyordu, mısır ekiliyordu. Şimdi de gördüğünüz tek çeşit bir tarımcılık, yani sadece fındık yetişiyor. Sebebi ise satılabiliyor. Satıldığı için gelir elde ediyorlar. Ama bir şey yanlış yapıyorlar. Bu fındıkları satıp birçok gıda malzemesini, birçok ürününü marketlerden, bakkallardan alıyorlar. Ama bu da genetiği değiştirilmiş <coughs> gıdalar, yani gıdalı gıdalar vardı. Şimdiden kaldırılıyor mu bilmiyorum. Ama köylerde kendi ektiğiniz, kendi biçtiğiniz doğal bitkilerle daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Eskilerden böyleydi. Şimdi burada ekin tarlaları vardı. Tırpanlarla, gerek oraklarla. İmece usulü, yani bir gün sana, bir gün ona, bir gün ona topluca ekim biçerdik. Sonradan da cuğurları yapardık, eve çekerdik. Oradan da patoze verirdik. Buğdayları traktörlere yükleyip fabrikaya giderdik. Para olmadığından dolayı fabrikaya veririz. Yani fabrikanın emeği kadar buğdayı orada bırakırdık. Kalan unları ise getirirdik. Bir yıllık ekmek ihtiyacımızı bu şekilde karşılıyorduk.
Ee, başka neler derseniz mesela turşu diyelim. Bunlar da neredeyse çocukken boyuma gelen bidonlar vardı. Boyuma kapağı da kafamız boyunda kapağı vardı. Ee, onları ağızlarına kadar doldurup turşu yapıyorlardı. Yani bir anlamda e, parasız yaşamak mümkün oluyordu. Sadece üstünüze kıyafet almak bu konularda zorluk olabilir. Ders kitapları falan eskilerden öyleydi. Bunları almak zorlanırdık. Bunları da nasıl karşılardık derseniz e, hayvan satılır ya da tavuk yumurtaları biriktirilip tenekelere doldurulur, aralarına saman koyulur kırılmasın diye. Bunları satıp tabii bu şekilde okul ihtiyacı ve de elbise, giysi vesaire onları çıkarırdık. Ayrıca ben yıllardır salep sökmüş biriyim. Salep. Tabii ki bu yollardan geçmişimdir. Çünkü imkan için bazen biraz para lazımsa salep söker. Bir zamanlarda Terme'de fındık toplamıştım. Fındık günlüğüne gitmiştim. Hey gidi günler. Bakın mısırlar ne güzel olmuş. Biraz daha boyasınlar. Buraya tırpanla kazımayı düşünüyorum. Orta kısmı kazıyıp bu tarafı dolduracağım. Mısırlar biraz büyüsün. Dipleri dolmuş olur. Daha sağlam olur. Bakalım neler olacak. Birlikte göreceğiz. Yusuf abim gelmiş bekliyor. Merhaba.
Merhabalar.
Bitti mi işler?
İşler azaldı.
Maşallah. Ben de mısırları çekiyordum.
Bu
Mısırları paylaşıyordum. Bayağı büyümüşler.
boyaya devam.
Ha. Somun. Aynı somundan mı istiyor?
Var mı lan?
Ot motor somunu mu bu?
Fiberlisi var.
Ot motor değil değil mi?
Yok yok.
Aynı ha bak ben.
Bundan istiyor.
Yok, fark etmiyor, fark etmiyor.
Biraz büyük. O on yedi mi? Fiberli fark etmez fiberli. Al fark etmez.
Kaç kuruş?
İşte şimdi açıldı. Sorgulayalım. Bakın. Gönderi tarihi beşinci ayın yirmi beşi, beşinci ayın kargo hareketlerine bakalım. Teslim tarihi halen yolda yazıyor ama burada sistem geri kalmış galiba. Teslim tarihi, planlanan teslim tarihi beş yirmi dokuz yazıyor. Bugünkü ay ise burada kaçmış?
altıncı ayın biri yani otuz otuz bire kadar geldi. Şimdi bakalım burada kaç gün? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ayın biri, toplam altı gün sonra bugün altı gün sonra bugün Polat Atom dükkana geldi. Allah'a şükürler. Bakın altı gün geçmiş. Bu konuda tabii ne yapalım, Aras Kargo'yu azıcık bir kınım kınım kınayalım diyorum. Bayağı sordum yani, bayağı nerede diye, kayboldum diye ta fabrikaya kadar durumu bildirdim. İlk defa bu kadar geç ulaştı. Bakın altı gün <clears throat> normalde planlanan teslim tarihi ne yazıyordu burada? Teslim tarihi ise yirmi dokuzundaymış. yirmi dokuz, otuz olmuş, otuz bir olmuş, ayın biri olmuş. Toplam üç gün geçmiş. Bu aralar yüzüm karaymış çalışmaktan bayağı. Deme deme. Gider gider. Evet arkadaşlar, evin önüne kuruluk yapılıyor. Ali amcamın evinin temelinin dolgu yapılırken bir yandan da kuruluğun hafriyatı alınıyor. Biraz daha yukarı yapılacak ha, kuruluk. Aynı bura gibi kuruluk yapılacak aynı buraya. Üzerine fındık falan serilecek. Bayağı kırmış burayı. Aslında buradan sonra burayı nasıl temizleyeceğiz? Ağası sorun bu. Uykun mu geldi?
Odunlar dolmuş bir yanlara, odunlar evin etrafına kurulu temizlerken odunlar buraya yığmışlar. Neyse kaldı böyle. Bura var dar tabi. Duvarda çok güzel tarih gibi olur. Bayağı bir emek var bu duvar taşlarında, değil mi? Şimdi Mehmet abinin evine bakalım. Yoğun yağmurlar nedeni her sabah kalkıyorum, ayağım çamurlu yine iş yerine gidiyorum. Aha işte usta çalışıyor. Kolay gelsin usta. Sende başka biri yok mu? Ha? Tek başına mı yapıyorsun? Tek. Maşallah. Bir, bir kişiden var. Nerede o? Bugün gelmedi. Beşte gitti. Ha. Sen hemen bitirmeyi istiyorsun. Sen hemen bitirmeyi istiyorsun. Kirişsiz sistem değil mi? Kirişsiz. Bayağı da iyiymiş. Hele etrafa bak, süper. Hemen bitti. Bir şey kalmamış bir şey. Kolay gelsin, merhaba. Ellerim paslı ama olsun. Biz de paslı, yağlıyız.
Benim de öyle.
Hemen bitti. Neredeyse iki buçuk kat. Bayağı bir yüksek. Asıl manzara buradaymış. Asıl manzara değil mi? Asıl manzara buradaymış. Buraya da bir teras yaparlar işte. Alt bu demir, bir de üstüne atacakmış iki sırayı. Bir daha atacaksın değil mi? Tabağı. İki sıra. Bayağı iki günlük iş var o zaman. İki günlük. İki gün.
Pazartesi beton atacağım.
Pazartesi beton var maşallah. Hiçbir şey kalmamış bir günler. İnşaat neredeyse bir ay sürdü, neredeyse bir ay.
Benim inşaat aylar sürmüştü, aylar bitmemişti. Esnaf kredisi çekmiştim. İnşaat yavaş gidince yavaş gidince para eridi, para. Ama soğuk da vardı o zamanlar, bir de soğuk, ya ufak yavaş yağış vardı ama fırsatlı zamanda yapan ustanın başka yerde inşaat işi vardı. Orada kalıpları söküyor, çekiyor derken bir ayın neredeyse game boş geçmişti. O yüzden çıktı çektiğimiz krediyle inşaat malzemesi almamız gerekiyordu. Gerekli malzeme, beton falan, ama İnşaat yavaş gidince kat kat betonlara geç kalınca masraf ediyorsun. Paranın değerini kaybediyor değil mi? Değil mi? İşte benim yeğenlerim maşallah. Bugün malları ya getiriyorlar. Kepçeden korkuyorlar ama. Şimdi katmışlar dışarıya. Yukarıdan gelen arabalar uçar aşağı. Ee.
Bak seni şey diyor ha. Yavaş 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 gel. Gel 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 gel. Kafayı aldı lan. Kafayı kafayı. Ya muhtarlar gitti herhalde. Dedim ben gelemiyorum arkadaş. Ben sen burada ne yaptın? Hayır. Ben hazine parası falan almışım. He? Hacılar parası. Senin araba geliyor.
<laughs> Yani amca. <laughs> Bak bak bir şey diyor bak.
Yok önemli.
Bak bak bu yana git, bu yana. Boşver abi. Evet arkadaşlar. Bugün de şehire gidiyorum. Gözümde ufak bir şapak var. Tabii dün akşama doğru fark ettim. Bu şapaktan hemen erkenden gidip e, gerekeni yaptırayım diyorum. Zaten bugün cuma. Cuma sonrası cumartesi pazar göz, göz ameliyatı, göz bakımı yapmıyorlar. Tabii o zamana kadar, pazartesiye kadar güneşe bakamaz olursunuz. Bu yüzden şapak gittiğini hissettiğiniz an doktora gidiniz. Evet arkadaşlar, şapağı aldırdık ama oldukça zor aldı bu sefer. Önceden iğneyi bir sürtmeye almıştı bu sefer. O on dakika sürdü. Bayağı zor aldı. O zamana kadar çıkartana kadar tabii göz çizildi. Ee, ufak bir ihtimalle yani dikkat etmemiz gerekiyor. En ufak ihtimallere karşı çalıştığınız yerde dikkat etmeniz gerekiyor. Daima gözlük takmanız gerekiyor.
Evet, biraz da yedek parça aldım. Tabii güneşe bakamadığım için gözlük aldım. Bu hava falan amaçlı değil biliyorsunuz. Şimdi köy yoluna çıktık. Eğer gözlüğü almasam yollara net bakamayacağım. Çünkü ışık zarar veriyor ışık. Çünkü parçayı çıkarınca doktor iğneyi bayağı sağa sola oynattı. Bayağı bayağı oynattı. Zorla çıkarttı. Bu da gözü çizmiş oluyor. Evet arkadaşlar, mısırlar boyatmaya başladı. Kazıma, kazınması yakın. Yakında kazımaya başlayacağım. Bir de doktordan geldik. İşin tesadüf bir yanı da tesadüf mü nedir? Tam gözüm kaynak. Böylesine ameliyat yaşamışken bir sürü kaynak işi gelmiş iş yerine. Bir tane kepçe kovası, bir tane çapa makinesi, çeki oku yeri, bir tane de çapa makinesi parçaları. Allah Allah, bayağı da kaynak işi gelmiş. Neyse, birkaç tane daha vardı. İlaç motorunun alüminyum parçasında kaynak istiyor, sahibi olacak iş değildi.